Sevgili gençler merhaba. Sorumuz düşey kesitte şekildeki olan su cenderesinin sızdırmaz ve ağırlıksız pistonlarından 2S kesit alanlı K pistonu üzerinde 8 tane özdeş X cismi, S kesit alanlı L pistonu üzerindeki 2 tane özdeş Y cismi dengelenmiştir. Buna göre pistonlar üzerinden toplam en az kaç tane cisim alınırsa su cenderesi şekildeki bir dengede kalmaya devam eder şeklinde sorulmuş. Bakın eşit seviyedeki pistonlardan bahsediyoruz. O halde sol taraftaki pistona yapılan basınç ile sağ taraftaki pistona yapılan basınç seviyeleri eşit olduğundan dolayı birbirlerine eşit olmuş olacak. Yani P sol eşittir P sağ şeklinde yazılabiliyor piston seviyeleri eşitse. O zaman üstündeki her bir cismin ağırlığına, K piston üzerindeki her bir cismin ağırlığına ben burada G demek istiyorum. Burada da P demek istiyorum arkadaşlar. O zaman 8 tane G ağırlığı 2S yüzey alanlı bir piston üzerine konulmuş. Yine 2 tane P ağırlığı da S yüzey alanlı bir piston üzerine konulmuş. O zaman buradan karşımıza bakın 4P 8 tane G'ye eşit olacağı için 2G eşittir P şeklinde bir eşitliğimiz çıktı karşımıza. Yani P'nin 2G ağırlığında olması gerekecek. O halde arkadaşlar bakın en az kaç tane cisim alınırsa diyor. Bir kere bir taraftan bir cisim aldığımızda basıncı azalacağından dolayı diğer taraftan da almamız gerekecek. O halde bir kere sağ tarafta arkadaşlar ağırlığımız daha fazla olduğu için, çünkü diğer taraftakilerin iki katı kadar ağırlığa sahip, buradan bir tane almamız şart. Zaten alacağız. Diğer taraftan da alsak buradan almak zorundayız. O zaman buradan bir tane aldığımızda bakın 2G bölü S'lik bir basınç uyguluyor. Diğer tarafta da aynı basınç azalmasını gerçekleştirmem gerekiyor. Buranın kesit alanı 2S olduğu için buradan 4G ağırlığında, yani 4 tane cisim almam gerekiyor. Demek ki arkadaşlar buradan bir tane aldığımda buradan 4 tane almam gerekecek. O halde demek ki en az bunu sağlayabiliriz. Yani en az 5 tane almamız gerekiyor. Neden? Çünkü sol taraftan alsam dahi sağ taraftan almak zorunda kalacağım. Sağ taraftan arkadaşlar bir tane aldığımda, ki en az bir tane alabilirim, iki tane almayacağım yani. Bir tane aldığımda diğer taraftan 4 tane almam gerekiyor. Aynı basınç azalmasını sağlayabilmek için. Burada da karşımıza en az 5 tane cisim alınması gerektiği bilgisi. İçinde hava ve H yüksekliğinde su bulunan kaptaki X cismi gergin bir yayla kabın tabanına bağlanmıştır. Sistem şekildeki gibi dengedeyken sızdırmayan sürtünmesiz piston üzerindeki G ağırlıklı cisim alınıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş ve havanın kaldırma kuvvetinin önemsiz olduğu belirtilmiş. Şimdi arkadaşlar bakın burada piston üzerindeki G ağırlıklı cismin pistona yapmış olduğu bir kuvvet etkisi, o kuvvetin de buradaki gaza yapmış olduğu bir basınç etkisi var. Bu gaz basıncına G bölü pistonun kesit alanı S dersem G bölü S demiş olacağım. İçteki hava basıncı da Dıştan yapılan basıncı dengelemeye çalışıyor. Dıştan bir P0 açık hava basıncı var. Bir de G ağırlığındaki cismin pistona yapmış olduğu kuvvetten dolayı kaynaklanan bir basınç var. Yani G bölü S artı P0 eşit olmuş oldu neye? Buradaki havanın basıncına, yani içerideki gaz basıncı diyelim. Şimdi dengeyi kurduğumuzda böyle bir bilgiyle karşılaştık. Peki biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Hangileri doğrudur diyor. Bir, kaptaki suyun yüksekliği azalır. G ağırlığındaki cismi alıyoruz. Şimdi G ağırlığındaki cismi aldığımızda dışarıdaki açık hava basıncı içerideki hava basıncına eşit olmuş olacak. Yani gaz basıncı G bölü S gittiği için karşımıza sadece P0'a eşitlenmiş oldu. Yani gaz basıncımız azalmış oldu. Sol taraf azaldığından dolayı. Peki kaptaki suyun yüksekliği azalır demiş. Şimdi basıncın artması veya azalması X cisminin pozisyonunu etkiliyor mu arkadaşlar? Etkilemiyor. Neden? Basınç artsa da azalsa da sıvılar kendilerine uygulanan basıncı her doğrultuda aynen ilettiği için bakın üst tarafta bir artış sağladığınızda sıvının üstünde de bir artış sağlıyorsunuz. O da cisme aynen bunu aktarmış oluyor. Çünkü Pascal prensibine göre sıvılar kendilerine uygulanan basıncı her doğrultuda aynen iletir. Basınç azaldığında da her tarafı eşit miktarda azaldığı için X cisminin pozisyonunu değiştirmez. X cisminin pozisyonu değişmediğinden dolayı H yüksekliğinde herhangi bir değişme olmaz. Kaptaki suyun yüksekliği azalır bilgisi yanlış. Kap tabanındaki toplam basınç azalır. Kap tabanındaki toplam basınç neye eşit arkadaşlar? Kap tabanındaki toplam basınç P toplam diyelim. Sıvının yüksekliğinden dolayı yapmış olduğu basınç yani HDG artı havanın sıvının üst kısmına yaptığı basınca P gaza eşit olmuş oluyor. HDG'de herhangi bir değişmenin olmadığını söylemiştik. Gaz basıncı da yani hava basıncı buradaki de biraz önce azaldığını belirtmiştik. O zaman kap tabanındaki toplam basınçta da bir azalma gerçekleşir. Doğru. Yayın gerilme kuvvetinin büyüklüğü azalır. Arkadaşlar yayı geren kuvvet buradaki cisme uygulanan kuvvetlerin değişmesiyle ancak değişebiliyor. Cisme ne uygulanmış? Bir kaldırma kuvveti yukarı yönde, bir de ağırlık aşağı yönde. Peki kaldırma kuvveti ve ağırlık değişti mi? Değişmedi. Yani ben piston üzerindeki cismi alınca hem kaldırma kuvveti hem de ağırlık değişmediğinden dolayı burada yayda oluşan gerilme kuvvetinde de bir değişme olmaz. O halde arkadaşlar yayın gerilme kuvvetinin büyüklüğü azalır demiş. Değişmez olması gerekiyor. Cevap yalnız 2. Yani B seçeneği burada doğrudur. Dikdörtgenler prizması şeklindeki özdeş kutuların kenar uzunlukları 3A, A, 4A olup şekildeki durumda yere uyguladıkları basınç P'dir. Bu iki kutu tek başına ve birlikte kullanıldığında, bakın tek veya birlikte kullanabiliyormuşuz. Kutuların yere uyguladıkları basınç kaç P olamaz şeklinde sorulmuş. İlk durumdaki basınca bakalım. Kutularımız özdeş olduğundan dolayı yere yapmış olduğu basınç P eşittir G bölü Yüzey alanımız 3A çarpı A'dan dolayı 3A kareye eşit. Yani G bölü 3A kareye P demişiz. Peki ben bunun üzerine hiçbir değişiklik yapmadan yandaki kutuyu koyayım. Özdeş kutuyu koyayım. O zaman ilk durumdaki basıncımız 2G ağırlığına çıktı. Yüzey alanı değiştirmedim. 3A kare. O halde ağırlık 2 katına çıktığından dolayı bakın basıncımız da 2 katına çıkacak. 2P olacak. 2P'yi elde ettik mi? Evet. Peki bu sefer ne yapalım arkadaşlar? Bu sefer de bunu yan yatıralım. Yani şu yan yüzeyini tabana dokunduralım. O halde ikinci durumda düşündüğüm mantık şu. G ağırlığımız değişmedi. Yüzey alanımızı 4A kare yaptım. Bakın 3A kare iken 4A kare yaptım. G bölü 3A kare P ise G bölü 4A kare bunun 3 bölü 4 katına eşit olmuş oluyor. Yani 3P bölü 4'e eşit olmuş olacak. Şıklarda var mı? Yok. Peki bunu yan yatırdıktan sonra üstüne yandaki cismi de koyarsak, üçüncü olarak bunu düşündüm. 2G bölü 4A kare karşımıza çıktı. Ve 2G bölü 4A kare yukarıdakinin 2 katı olduğundan dolayı yukarıdakinin 2 katı 6 bölü 4 yani 3 bölü 2P yapmış oluyor. 3 bölü 2P'yi elde etmiş olduk mu? Evet. Peki diğer başka ne gibi bir bilgiye ulaşabiliriz? Bakın bu sefer arkadaşlar burası şu 4A olduğu için buraya 4A dediğimizde bu yüzeyi zemine koyalım arkadaşlar. Dördüncü olarak şunu düşündüm. G ağırlığındaki cismi ön yüzeyi üzerine yere yatırdığımızda G bölü 12 A karelik bir yüzey alanla karşılaşmış oluyoruz. G bölü 3 A kareye P dediğimizde bu G bölü 12 A kare yukarıdakinin 4'te 1'ine eşit. Yani P bölü 4 bilgisiyle karşılaşmış olduk. Yani 1 bölü 4P olabiliyormuş. Peki bunu yaptıktan sonra bir de yandaki cismi üstüne koyalım. Beşinci olarak da bunu düşünelim. G'yi iki katına çıkarttık. 2G yüzey alanımız yine 12 A kare olarak kalsın. Ve karşımıza arkadaşlar yukarıdakinin iki katı yani P bölü 2'lik bir basınç değeri çıktı. Yani bunu da elde etmiş olduk. O zaman 4 bölü 3'lük P'lik basıncı elde edemediğimiz için cevap C seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Düşey kesitli şekildeki olan sistemde sürtünmesiz ve sızdırmayan piston ilk seviyesinde dengededir. Pistonun üst yüzeyine etki eden sıvı basıncı P sıvı, alt yüzeyine etki eden gaz basıncı P gazdır. Piston X seviyesinden Y seviyesine kadar itilirse P sıvı ve P gaz için ne söylenebilir şeklinde sorulmuş. Bakın X seviyesinden Y seviyesine ittiğimizde bir kere gazı sıkıştırıyoruz. Gaz sıkıştığında hacmi azaldığından dolayı basıncında bir artış gerçekleşecek. Yani gaz basıncı artar diyeceğiz. Yine sıvıya baktığımızda sıvının basıncı, üst kısmına yapılan sıvının basıncı P eşittir H çarpı D çarpı G yardımıyla bulunur. Yani sıvının yüksekliğinden dolayı yapmış olduğu bir basınç etkisi söz konusu olmuş oldu burada. Peki pistonu X seviyesinden Y seviyesine getirdiğimizde mesela buraya A diyelim. A kadar aşağı ittiğimizde üst taraf daha geniş bir kesit alana sahip olduğu için üst taraf A'dan daha az aşağı inmiş olacak. Yani A bölü 2 kadar diyelim aşağı inmiş olsun. Şimdi iki seviye arasındaki seviye farkımız H. Üst taraf yarım A, alt taraf 1A kadar aşağı indiği için aradaki seviye farkını artırmış oluyor. Çünkü alt taraf daha çok aşağı inmesinden dolayı aradaki seviye farkı artar. Yani demek ki arkadaşlar sıvının yoğunluğu ve yer çekimi ivmesi değişmeyecek. Seviye farkı arttığından dolayı burada pistonun üst kısmına yapılan sıvı basıncı da artmış olacak. Yani sıvının yapmış olduğu basınç da artar diyeceğiz. İkisini sağlayan A seçeneğimiz burada bize doğru cevabı gösterir. İçinde hava ve su bulunan bir kapta K cismi gerilme kuvveti sıfırdan farklı olan iple kap tabanına bağlanmıştır. Sistem şekilde konumda dengedeyken piston F kuvvetiyle yukarı doğru çekiliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş ve havanın kaldırma kuvvetinin önemsiz olduğu belirtilmiş. Şimdi arkadaşlar bakın burada her bir ifadeyi ayrı ayrı değerlendireceğiz. Kap tabanında bulunan A noktasındaki sıvı basıncı artar demiş. Sıvının basıncını nasıl buluyoruz? H çarpı D çarpı G yardımıyla buluyoruz. Peki sıvının yüksekliğinde herhangi bir değişme oldu mu? Sıvının yüksekliğinin değişmesi için arkadaşlar ya sıvının içerisine bir cismin girmesi ya da sıvının içerisindeki cismin dışarıya çıkması gerekiyor. O halde burada pistonu yukarı çektiğimizde yaptığımız etki çünkü bu. Pistonu yukarı çektiğimizde buradaki gazın basıncında bir azalma gerçekleşecek. Yani P gaz azalacak hacmi arttığından dolayı. Gaz basıncının azalması K cisminin pozisyonunu etkiler mi? Etkilemez. İster artsın ister azalsın havanın kaldırma kuvveti veya gazın kaldırma kuvveti ihmal edilirse K cisminin pozisyonunda herhangi bir değişme olmadı. O zaman sıvının içerisindeki cismin pozisyonunda bir değişme olmadığı için sıvının yüksekliği değişmedi. Zaten sıvının yoğunluğu ve yer çekimi ivmesi değişmediği için o halde sıvının A noktasına uygulamış olduğu basınç değişmez. Burada artar dediği için yanlış. K cisminin tabanında bulunan B noktasındaki toplam basınç azalır. Şimdi buradaki toplam basınca baktığımızda bu noktanın üzerinde neler var? Bir sıvının yüksekliğinden dolayı yapmış olduğu basınç, bir de gaz basıncı var. O zaman PB için buraya PA diyelim karışmasın diye. PB için konuştuğumuzda B noktasındaki toplam basınç içerideki gaz basıncı artı sıvının yüksekliğinden dolayı bu yüksekliğe de H üssü dersem H üssü çarpı D çarpı G'lik bir basınç uygulamış oluyor. O zaman hem H üssü hem D hem G'de herhangi bir değişme olmadı pistonu yukarı çektiğimizde. Ama gaz basıncında bir azalma gerçekleştiği için B noktasındaki toplam basınçta bir azalma gerçekleşir. 2 doğru. İpteki gerilme kuvveti değişmez. İpteki gerilme kuvveti arkadaşlar cisme uygulanan kuvvetlere bağlı olarak değişiyor. Peki cismi yukarı çeken ne var? Kaldırma kuvveti var. Aşağı çeken ne var peki? Ağırlığıyla ipteki gerilme kuvveti var.
O zaman yukarı çekenleri aşağı çekenleri eşitlediğimizde, çünkü sistem dengede, bakın burada cismin ağırlığında herhangi bir değişme olmuyor. Biz pistonu yukarı çektiğimizde ağırlık değişmiyor. Kaldırma kuvveti de cismin pozisyonu değişmediği için batan hacmi değişmediğinden dolayı kaldırma kuvveti de değişmemiş oluyor. Çünkü kaldırma kuvvetini arkadaşlar V batan çarpı D sıvı çarpı yer çekimi ivmesiyle buluyoruz. Yer çekilmesi sabit, sıvının yoğunluğu sabit, batan hacmi de sabit cismin. O halde kaldırma kuvveti de değişmedi. Hem ağırlık hem kaldırma kuvveti değişmediği için ipteki gerilme kuvvetimiz yani tension'ımız da değişmez. O halde 2 ve 3 burada doğru, cevap E seçeneği olmalı. Düşey kesitte şekildeki olan ve içinde gaz ile su bulunan kapalı kabın M musluğu kapalıdır. Bu durumda kabın K noktasındaki toplam basınç PK, L noktasındaki toplam basınç PL basıncı birbirlerine eşittir. Buna göre M musluğu açılırsa PK, PL değerleri için ne söylenebilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar K ve L noktalarındaki toplam basınçların eşit olduğu belirtiliyor. Bakın sol tarafta suyun yüksekliği az, sağ tarafta fazla. Yani buraya H dersem buraya 2H dediğimde buradaki suyun basıncına P dersem buradaki suyun basıncı 2P olmuş olacak. O zaman kap tabanlarındaki K ve L noktalarındaki toplam basınçları 3P olarak değerlendirirsem, bakın buradaki gazın basıncına 2P dediğimde totalde 3P yapmış oldu. Yine buranın da 3P olabilmesi için buradaki gazın basıncının da P olması gerekecek. Peki ne yapıyoruz şu an arkadaşlar? K ve L noktalarındaki basınçları, toplam basınçları eşitledim. Vanayı açtığımızda üst taraftaki gazlardan 2P'lik sol taraftaki gaz basıncı daha büyük olduğu için sol taraftan sağ tarafa doğru bir gaz geçişi gerçekleşecek. Akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru hareket ederler. Bu hareket denge durumuna geldiğinde durur. Yani 2P gaz basıncı azalırken buradaki P gaz basıncı artıyor. Arada bir basınçta buluşmuş oluyorlar. İlla bu 1,5P olmak zorunda değil. Yani sonuç itibariyle K noktasının üzerindeki suyun basıncında bir değişme yok ama gazın belli bir kısmı diğer tarafa gittiğinden dolayı basınçta bir azalma gerçekleşiyor ve K noktasındaki toplam basınç azalmış oluyor. Yine L noktasına baktığımızda üzerinde hem suyun yüksekliğinden dolayı yapmış olduğu hem de gazın basıncı var. Suyun yüksekliğinden dolayı yapmış olduğu basınçta herhangi bir değişme gerçekleşmiyor. Ama yan taraftaki gazın belli bir kısmı sağ tarafa geldiğinden dolayı buradaki gazın basıncında artış gerçekleşiyor. Yani sol tarafta gaz basıncı azalıyor, sağ tarafta gaz basıncı artıyor. O zaman L noktasındaki totaldeki basıncımız da artmış oluyor. L noktasındaki basınç da artar ve bunları sağlayan E seçeneğimiz burada doğru cevabı gösterir. Şekildeki düzenekte K ve L kollarındaki cıvalar dengededir. X gazının basıncı Px, kapalı K kolundaki Y gazının basıncı Py, açık hava basıncı da P havadır. Buna göre Px, Py, P hava arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş.
Manometrelerde arkadaşlar U boruları olan kısım tarafında bakın buraya yapılan X gazın yapmış olduğu basınç diğer kolda eşit seviyedeki cıva basıncı artı Y gazının yapmış olduğu basıncın toplamına eşit olmuş oluyor. Yani arkadaşlar Px eşittir diyorum. Py artı buradaki cıvanın yüksekliğinden dolayı yapmış olduğu basınca H diyeceğim. HDG'lik bir basınç söz konusu olmuş oldu. Yani X gaz basıncının Y gaz basıncından büyük olduğu bilgisiyle karşılaştım. Yan tarafa geçtiğimizde yine X gaz basıncı buraya bir basınç uyguluyor. Aynı seviyede buraya yapılan toplam basıncı eşit olmuş olacak. Yani Px gaz basıncının dışarıdaki açık hava basıncı yani P hava artı civanın yüksekliğinden dolayı yapmış olduğu basınç. Buraya totalde H dediğim için buradaki yükseklik H'tan daha az olacak. Yani H bölü 2 diyelim. H bölü 2 çarpı D çarpı G'ye eşit olmuş oldu. Yani Px burada P havadan da büyük bir değerde olduğunu bize göstermiş oldu. En büyük Px'miş. En büyük Px dediği için bunları bir kere atalım. Gelelim şimdi Px'ler aynı olduğu için Py artı HDG'nin P hava artı H bölü 2 dG olduğunu gözlemleyebiliriz. Yani Py artı HDG eşittir P hava artı yarım HDG dediğimizde bakın buna 1 eklemişiz. Buna yarım eklediğimizde dengeye gelmiş. Demek ki burada hava basıncının da Y gaz basıncından daha büyük değere sahip olduğunu gözlemlemiş olduk. O halde sırayla yazarsak Px'in en büyük olduğunu, sonra P havanın, sonra da arkadaşlar PY gaz basıncının olduğunu buradan görmüş olduk. X hava ve PY şeklinde bir sıralama, yani B seçeneği burada doğru cevap olmalı. Pistonlarının alanları S ve 2S olan bir su cenderesi KBL pistonları üzerine konan özdeş cisimlerle şekildeki gibi dengede kalıyor. Buna göre işlemlerinin hangilerinin sonucunda yeni oluşan denge durumunda kollardaki su yükseklikleri eşit olur şeklinde sorulmuş. Pistonların sızdırmaz ordu olduğu varsayılacak ve ağırlıkları önemsenmeyecektir şeklinde bir not düşülmüş. Arkadaşlar seviyelere baktığımızda sol tarafta 3 tane G ağırlığında cismimiz var. Yani 3G bölü S'lik bir basınç uyguluyor pistona. Diğer tarafta aynı seviyeye yapılan basınçları eşitlediğimizde bakın 4 tane G ağırlığımız var. O halde 4G bölü 2S artı sıvının yüksekliğinden dolayı yapmış olduğu basıncı burada dengelemiş oluyor. Şimdi biz buradaki her iki pistonun da eşit seviyeye gelmesini istiyoruz. Buna göre K pistonu üzerindeki cisimlerden bir tanesini alırsak, şimdi K pistonu üzerindeki cisimlerden bir tanesini aldığımızda bakın sol tarafta 2G bölü S, sağ tarafta ise 4G bölü 2S basıncı oluyor. Basınçlar eşit oluyor mu? Oluyor. O zaman basınçlar eşitlendiği için pistonların da eşit seviyede olması gerekecek. Yani burada pistonlar eşit seviyede olur. 1 olur. 2. KBL pistonların üzerindeki cisimlerden ikişer tane almak. Bakın iki tane buradan aldığımızda iki tane de buradan alırsak sol tarafta G bölü S basıncı, sağ tarafta da 2G bölü 2S basıncı olmuş oluyor. Yine her iki pistona yapılan basınç da eşit olduğu için pistonlar eşit seviyeye gelir. Bu da olur. K pistonu üzerine aynı cisimden bir tane, L cisminin üzerine de iki tane koymak. K pistonun üzerine bir tane cisim koyduğumuzda bakın sağ tarafa da iki tane cisim koymuş oluyoruz. O halde arkadaşlar burada bakın 4 tane G ağırlığında cismimiz oldu. 4G bölü S iken sağ tarafta 4 tane vardı, 2 tane daha eklediğimizde 6 tane G bölü bakın 2S olmuş oldu. Bu eşitlik doğru mu arkadaşlar? Değil. Sol tarafın basıncı daha büyük olduğundan dolayı bunlar birbirlerine eşit olmadığı için pistonlar eşit seviyede durmaz. Sol tarafın basıncı daha büyük olduğu için K pistonu aşağıda, L pistonu yine yukarıda bir seviyede olur. Yani pistonların seviyeleri eşitlenmez. Demek ki arkadaşlar burada 1 ve 2'de su yükseklikleri birbirlerine eşit olmuş olacak. Pistonların seviyeleri eşitlenmiş olacak. Cevap bundan dolayı C seçeneği doğrudur diyeceğiz. Düşey kesiti şekil 1'deki olan silindir biçimde kapta K bölmesinin üzerinde X musluğu, L bölmesinin üzerinde Y musluğu bulunuyor. Kap X, Y musluklarından akan sabit debili sularla 6T sürede ağzına kadar dolduruluyor. Zaten grafiğini bize vermiş. Bu süreçte kabın N noktasındaki su basıncının zamana bağlı değişim grafiği şekil 2'deki gibi oluyor. K bölmesinin hacmi L bölmesinin hacmine eşit olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Bakın bize N noktasındaki su basıncının zamanla değişimini, bakın şuradaki basıncın zamanla değişimini grafiğini vermiş. Başlangıçta bakın burada hemen bir basınçta artış gerçekleşiyor. 2T sürede basınç P değerine çıkmış oluyor. O halde demek ki arkadaşlar Y musluğu hemen açılmış. K musluğu hakkında 0,2T anına bakarak kesin bir şey söyleyemeyiz. Çünkü X musluğundan akan suyun K bölmesine dolmasından dolayı N noktasında herhangi bir sıvı basınç artışı gerçekleştiremiyor. O halde burada 0,2T aralığına baktığımızda X musluğu hakkında kesin bir yorum yapamıyoruz. Ama Y musluğunun hemen açıldığını burada söyleyebiliyoruz. Demek ki 2T süre sonunda L tarafı Y musluğu sayesinde doldurulmuş. Peki bunlar eşit hacimli mi? Evet, eşit hacimli. Peki arkadaşlar ikinci aralığa dikkat ederseniz bakın ikinci aralıkta 2T 4T aralığında N noktasının üzerinde sıvı yüksekliği değişmemiş. Neden? Demek ki arkadaşlar bakın bu arada demek ki buradaki Y musluğu zaten açılmıştı. Bundan sonra diğer tarafa demek ki boşalıyor. Bu N noktasının üzerindeki sıvı yüksekliği değişmiyor. Bir de son aralığı değerlendirdiğimizde son aralıkta bakın yine 2T sürede aynı miktar artış gerçekleşiyor. Yani demek ki bu aralıkta iki musluk birlikte açılmış ki bakın ne olmuş? 4T anında seviye tam KL bölmelerin üst seviyesine denk gelmiş ve bu andan sonra her iki musluk birlikte açılarak buradaki yüksekliği aynı anda aynı miktarda artırmışlar. Yani P'den 2P değerine çıkmış oluyor. Yani yüksekliğimiz H iken 2H seviyesine çıkmış oluyor. Yani olayı Baştan itibaren tekrarlarsak ilk önce Y musluğu açılıyor ve V hacimde K ve L hacimler eşitmiş. V hacimde H yüksekliğinde bir P basınç değerine ulaştığı andan sonra yan tarafa doğru tekrar akmaya başlıyor sıvı. X musluğu hala açılmamış ve bu sıvı yan tarafı da doldurduktan sonra 4T anına kadar N noktasının üzerindeki sıvı yüksekliği değişmediği için basıncımız değişmiyor. Sonra ikisi birlikte, yani 4T anında X musluğu da açıldığından dolayı ikisi birlikte 2 bölmelik hacmi, buralarda VV dersek 2 bölmelik hacmi 2T sürede doldurarak 2H yüksekliğine çıkarmış oluyor. Ve bu şekilde bir durumla karşılaştık. Şimdi yorumları tek tek bakalım. X ve Y musluklarından akan suların debileri birbirlerine eşittir. Evet, bunu nereden anlıyoruz arkadaşlar? Son aralıkta 2 hacim bölmemiz var. Bir hacim bölmeyi 2T sürede, 2 hacim bölmeyi de ikisi birlikte 2T sürede doldurduğu için debilerin eşit olduğu bilgisine buradan ulaşabiliriz. X musluğu 4T anında açılmıştır. Evet, X musluğu başlangıçta arkadaşlar açılmamış. 4T anına kadar burada Y musluğu açık pozisyonda. O halde ikinci yargımız da doğru. L bölmesi dolduğu anda K bölmesinin yarısı dolmuştur. Şimdi L bölmesi dolduğu anda K bölmesinin yarısı dolmuyor. Y musluğu K bölmesini de doldurduktan sonra birlikte yükselmiş oluyorlar. O halde arkadaşlar L bölmesi dolduğu anda K bölmesinde herhangi bir sıvı artışı gerçekleşmiyor. Üçüncü ifademiz yanlış. 1 ve 2 doğru olduğu için cevap C seçeneği olmalı.